Ay.
Bravo sayı.
Adamın.
Oo, böyle sayı mı olur? Aa.
Oo. Can süreceğim. Ha.
6.
Ha. Her an getir. Başım ağrıdı. Ama masaya yatarım. Ha. Baksana ya.
Hey!
10.
10.
Çakal seni.
11.
Evet. Bahanem hazır.
1. Bal.
Az siktir be. Ayaklarım aynen 3 tane oldu.
Shit.
5.
Mars ha?
Olacak ama.
Wow.
Of, öne bir.
Bir daha.
Aa!
Bir daha.
4.
Yay.
Oh.
Oğlum aynı takımda. 9. Son 2. Son.
Güzel hadi. <laughs> Ya. Bacağım koptu amına koyayım.
Oh.
Bir tane hareketim var, onu
Şunları çağır.